Küçükken bu filmi izlediğimde oldukça korkmuştum. Fakat korkmaktan da kötüsü hayal kırıklığına uğramıştım. Çünkü bu film bana denizin aslında oldukça korkutucu olabildiğini göstermişti. O yaşıma kadar denizi tamamen güvenilir, sadece insanların eğlenmesi için var olan masum bir yer olduğunu zannediyordum. Fakat deniz sığ kesimlerde ne kadar davetkar gözükse de derinleştiği vakit korkunçluklarla doluydu. Bu filmin etkisinde küçük yaşta denize girdiğim vakit ayağıma değen küçük balıklardan bile korkuyordum. Hep aklıma bu filmdeki köpek balığının aşağıdan saldırma sahnesi geliyordu. Daha sonra büyüyünce hayal gücümün yerini mantığın almasıyla bu ikisinin farklı şeyler olduğunu anladım. Fakat denizin ürkünç tarafı yalnızca köpek balıklarından ibaret değildi. Köpek balığından daha rahatsız edici canlılar vardı. Aynı zamanda mağaralar ve kalıntılar. Deniz muhteşem bir güzellikte olmasının yanında bilinmeyenlerle dolu korkunç bir yer. Talasofobi denilen bir kavram var. Denizin derinliğinden, boşluğundan ve karadan uzak kalmaktan korkma haline deniyor. Denizden ürkmemizi sağlayacak daha çok sebep var aslında. Öncelikle biliyoruz ki biz insanlar denize göre tasarlanmadık. Ortalama insan suyun içinde 30 saniye ile 2 dakika arasında nefesini tutabiliyor. Suyun içinde biraz vakit geçirdiğimizde derimiz hemen buruşmaya başlıyor. Fakat deniz korkumuz fiziksel yetersizliklerimizden ziyade şu gerçeği fark etmemiz. Biz oraya ait değiliz. Deniz bizim hayatta kalabileceğimiz şekilde tasarlanmamış ve derinlere indiğimiz vakit deniz bize karşı hiç misafirperver değil. Derinlerde istenmiyoruz. Bu gösterdiğim fotoğraflar muhtemelen sizde de tedirgin edici bir his uyandırmıştır. Ama şu göstereceğim fotoğraf beni en çok rahatsız eden. Sandalye ile devasa okyanus arasındaki bu kontrast denizdeki korkunç bir canlıdan daha etkili benim için. Sandalyenin denize ait olmadığı o kadar belli ki bu keskin uyumsuzluk rahatsız ediyor. Bu fotoğrafın bende çağrıştırdığı diğer bir kavram ise boşluk. Deniz bomboş bir yer. Absürt derecede boş ve bu boşluk biz insanlar için oldukça tedirgin edici. Kanalımda denizin en çok korkulan özelliği ile ilgili bir anket yaptım ve ilginçtir ki denizin devasa boşluğu, boğulmak ve tehlikeli deniz canlıları gibi seçenekleri geçip birinci oldu. Ve denizin bu boşluğunu en yoğun deneyimleyebileceğimiz bir yer var. Nemo noktası. Bu yer okyanus üzerindeki karaya en uzak nokta. Bu noktada bulunan bir insanın en yakınındaki kara parçasına ulaşması için 2700 kilometre yol kat etmesi gerek ve bu mesafe Türkiye'nin doğusu ve batısı arasındaki mesafeden bile oldukça fazla. Nemo kelimesi genelde kayıp balık Nemo çağrışımı yapsa da Jules Verne'in Denizler Altında 20.000 Fersah kitabındaki Kaptan Nemo'dan almış ismini. Ayrıca Nemo kelimesi Latince hiç kimse demek. Bu nokta için uygun bir tabir. Çünkü bu yerde insana dair hiçbir şey yok. Burası dünyanın en ıssız noktası.
Kafama takılan bir soru var. Peki denizi keşfedecek teknolojimiz olmadığı zamanlarda denize bakış açımız nasıldı? Derinlerdeki muazzam boşluğu ve acayip canlıları deneyimlemediğimiz zamanlarda deniz halen bize korkutucu gelir miydi? Yunan mitolojisindeki tanrılar kötü bir olayın habercisi olarak denizi kullanırlardı. Deniz dalgalandığı vakit herkes anlardı ki başımıza kötü olaylar gelecek. Mitoloji aynı zamanda bizi deniz canavarlarıyla da tanıştırdı. Devasa yılan Leviathan veya gemileri batıran ahtapot Kraken. Evet, Van Gölü canavarı pek mitolojik değil. Fakat burada demek istediğim, biz insanların denize olan korkusu teknolojinin gelişip denizin derinlerine ulaşmamızla başlamadı. Denizden her zaman korkuyorduk. Denizin derinlerini keşfedemediğimiz zamanlarda bile deniz halen karanlık duyguların temsilcisiydi. Trajedik olayların elçisi ve korkunç yaratıkların eviydi. Bugün belki denizin dalgalanmasıyla kötü olaylar arasında bağlantı kurmuyoruz veya bu mitolojik deniz yaratıklarının var olduğuna inanmıyoruz. Fakat deniz bizler için halen korkutucu. Hatta travmatik. Evet, Titanic'i kastediyorum. 1912 yılında 1500 kişinin öldüğü o korkunç kaza. Asla batmaz dedikleri mühendislik harikası bu gemiyi bir buzdağı 2 saat 40 dakikada tamamen batırdı. Ve gemi enkazı 73 sene sonra bulundu. Evet, 73 sene. Araştırmacılar gemi enkazını bulduğunda deniz sanki bizimle dalga geçer gibi cesetleri yok etmiş fakat yolculara ait bazı eşyalara dokunmamıştı bile. Keman, ayakkabı ve saat gibi daha birçok yolcu ve personel eşyası enkazdaki araştırmada bulundu ve eşyaların bir kısmı tıpkı ilk günkü hallerindeydi. Geminin kendisi ise tanınmaz haldeydi. Deniz bu gemiyi ne cesetler gibi tamamen yok etmiş ne de eşyalar gibi korumuştu. Deniz bu gemiyi sahiplenmişti. Kendisinin bir parçası yapmıştı. Tıpkı bir zombi tarafından ısırılan insanın mutasyon geçirmesi gibi gemide bir dönüşüm geçirmişti. Bu gemi artık denizindi. Fakat enkazın bulunması şunu gösterdi ki bu gemi denizin altında sadece çürümüyor, aynı zamanda eriyordu. Yapılan araştırmalar bu geminin giderek küçülmeye başladığını ortaya koydu. Denizdeki bir bakteri türünün gemideki demir ve pasla beslendiği ortaya çıktı. Uzmanlar böyle giderse 15-20 yıl içerisinde Titanic gemisinden geriye hiçbir şeyin kalmayacağını söylüyor. Bu olaya benzettiğim bir olay daha var. 2018 yılında deniz yüzeyinin yaklaşık 8 kilometre derinliğinde yaşayan bir balık türü keşfedildi. Denizin bu kadar altında bir canlı türünün yaşayabilmesi araştırmacıların oldukça ilgisini çekti ve bu balığı incelemek için yüzeye çıkarmaya karar verdiler. Fakat bu balık türü su yüzeyine çıktığı vakit erimeye başladı. Tıpkı Titanic gemisi gibi. Bu iki olay birbirine oldukça benziyor. Çünkü ikisi de ait oldukları yerde değiller. Bu devasa geminin açık havada barınması gerekiyor. Bu küçük balık ise denizin 8 kilometre dibine ait. Deniz tabiatını inkar edenlere karşı oldukça acımasız. Yabancıları pek sevmiyor ve kendi canlılarını da kendisine muhtaç hale getiriyor.
Biz insanlar meraklı canlılarız. Ayak basmadığımız yer kalmasın istiyoruz. Hatta biyolojik potansiyelimizi bile aşarak normalde sadece birkaç dakika nefesimizi tutabildiğimiz denizde hayal gücümüzü aşan yerleri keşfettik. Denize karşı üstünlük kurma çabamız bazen başarılı oldu, bazen olmadı. Çünkü deniz doğadaki her şey gibi güzelliğin ve korkunun arasındaki dengesini hiçbir zaman bozmuyor.